Bakınız bu evler orada bakın tarihi eserler. Bak sol tarafa iyice bakınız. Bakın onlar hepsi tarihi eser evler. O bura, bu mahallenin ismi Osmanlı Mahallesi. Bu evler bir sürü içeride bir sürü evler var. Hepsi bakınız ta eski ama şu anda hepsini restore ediyorlar. Yeniliyorlar. Aynı eski halinde bizim Türkiye'de yapıyorlar ya hani aynı bu şekilde de şu anda bunlar yapılıyor.
Sur gibi böyle bak.
Evet. Gördünüz mü bakın Osmanlı evleri.
Ha.
Solda. Ha, hani bu apartmanları demiyorum ha. Şimdi bakın buradan solda, soldan dönünce gene göreceksiniz bir sürü evler var.
Taş yapı.
Osmanlı evleri. Zaten burası Cidde'nin en eski merkezi. Burası merkez yeri yani. Beled diyorlar buraya. El Beled. Evet, El Beled.
Elbelet yazıyor.
Bakın solda gene bir sürü Osmanlı evleri var. Bakınız. Görüyor musunuz bakınız? Ha, işte bunlar ceddimizin yaptırdığı evler, Osmanlı cedlerimiz. Solda bakın, bakın solda. Gördünüz mü?
Evet.
Ya işte bakın.
Osmanlı niye çıktı ki buradan?
Ya çıkardılar.
Çıkmasaydı.
İngilizlerle beraber olup Lawrence yavşağıyla beraber oldular. Evet bakınız bu da restore edilmiş bir ev. Bakın bu şu anda restore edilmiş.
Ha?
Evet.
Evet.
Burada bakın içeride ta ileriye doğru bir sürü evler var. Burada bir çarşı var böyle kuyumcular çarşısı filan. Aynı Mısır çarşısına benziyor. Aynı. He, aynı Mısır çarşısına benziyor.
Oo.
İleride o hal çalışıyor. Devam bakın o son evlerden sonra. Aynı Mısır çarşısı gibi.
Bak bir sürü otobüsler gelmiş zaten.
Bunlar Endonezya ve Malezya.
Çarşıya gelmişlerdir.
Bunlar boş işler peşinde. Gelirler burada. Yemek yerler, lokantalarda filan.
Gene buradan gösterdim. Burada yine bak. He, he hocam anlıyorum. Önceden buradan geçtik.
Buradan geçtim.
Bugün dolaş aynı yer.
Kısas Mescidi değil mi?
ايوه حبيبي دق علي اتكلم معاك انا. توديهم بدر ان شاء الله. تمام؟ توديهم بدر وحيدونك حقك ان شاء الله، ما يقصرون معاك. Siz Medine'ye giderken sizi Medine'ye